Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Ee, bugün de arkadaşlar Madame Coco'ya gittik. Çok güzel ürünler var, indirimli ürünler var. Bunları size göstermek istiyoruz. Gitmişken de bayağı bir alışveriş yaptık. Onu da videomuzun sonuna ekledik. Bakarsanız çok memnun oluruz. Ee, kanal, sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen e, butonlara basalım, yüz on bin olalım. Çok büyük bir aile olduk. Daha da olacağız sizin sayenizde. Videomuzu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Atlatarak izlemeyin lütfen. O zaman geçelim videomuza.
Keyifli seyirler. Dekoratif vazolar var. Bunlara bakalım. İlla ki birisinde fiyat yazıyordur diye düşünüyorum ama. Hangisinde yazıyordur?
Ben bakayım dur.
Ha bak bunda yazıyor. bin dokuz yüz.
Hı hı.
Başka? Şunda var mı acaba?
Dur bakayım ben şuraya gireyim. Arkadaş girilmiyor bir yere.
Yani buldum şu üç bin.
üç bin mi?
Evet.
Şuna bunda yok. İşte üç binden düşecek aşağıya.
Hı hı. Bunları da şöyle gösterelim.
Şu yastık ne kadar ki ekose dur.
Sanki onda etiket yok gibi geldi.
Hmm, yok ama güzelmiş bu.
Bunda var ama bundaki yırtılmış.
Ne kadar?
Bak burada sepetler var. Şunlara bakalım.
Tamam.
bin.
bin lira. Ama güzel baksana. Şu küçüğüne bakalım. Küçüğünün de etiketi var. beş yüz liraymış bu küçüklerde. Şöyle. Bir de şu var. Bunun yok fiyatı.
Onunki yok.
Bu şey.
yedi yüz elli var. O küçüğünün bir boy, orta boy.
Şu mu? Ha, orta boy evet. Onu şimdi çıkarmıyorum, üstü dolu.
Şunun var mı?
Bak bakayım ona.
Döndürür müsün etiketi? beş yüz elli.
beş yüz elli. Güzel bir obje bulduk. Lamba. Bunun led ışık gibi bir şey ama bunda fiyat yok.
Led ışık gibi bir şey galiba.
Dur bakayım şuna bakayım. Şunda var mı? Yok. Ama güzeller ya. Onun kutuları vardır da. Bak şunlara bakalım. beş yüz kırk dokuz liraymış bunlar. Bunları da bir söyleyeyim de. dört yüz elli lira. Hmm, başka.
Şu sürahiye bakacağım.
Dikkat et ona da. Ha, ona da bak.
Ay ne kadar ağır anne bu.
on binden aşağı değildir o. Kaç?
beş bin beş yüz.
Şöyle çok güzel ürünler gelmiş Madame Coco'ya. dört yüz lira. Tabi bundan indirim de olacak.
Evet, yüzde elli artı elli indirim olacak.
Hı hı.
Böyle bir sunumluk.
Çok güzel ama sunumluklar.
Ay şu da farklı.
Hmm, bak bu da
Bu da yeni gelmiş. Böyle bir cam salata kasesi.
üç yüz lira. Şöyle. Tabi indirimi de olacak bunun.
Bu iki yüz elliymiş. Bu da indirime girecek. Şöyle üstünde şey var, limon.
O da çok güzel. Bayağı bir indirim olacak yani, öyle fiyatının yüksek olduğuna bakmayın.
Aynen, etiket üstünden yüzde elli artı elli düşecek.
Şu da altmış dokuz liraymış. Bak bu da yeni. Şu elimdeki.
Başka ne var burada farklı?
Şunlara bakalım. Şunun altındakine baksana.
Şunlar değil mi?
Evet.
Ay şunlar çok güzel. Bu tabakları ilk defa gördüm burada. iki yüz kırk dokuz lira. Aa, çok farklı. Güzel büyük tabaklar. iki yüz işte yüzde elli artı yüzde elli indirim olacak. Yani bayağı bir inecek o.
Hı hı.
Şöyle bunlar da yüz kırk dokuz liraymış arkadaşlar. Şunları da size göstereyim. Baksana ne güzel. Değişik.
Şunu söyledik mi?
Yok, onu söylemedik.
Bölmeli çerezlik gibi bir şey. Ama bunun fiyatı yok ya.
Şunu söyleyeyim, yüz kırk dokuz lira çerezlikler. Bak ne güzel renkleri var. Bayıldım bunlara. Tabii bu inecek arkadaşlar. yüz elli lira değil yani. İndirimi de olacak. Şöyle çok güzel mokopotlar gelmiş Madame Coco'ya. Bayıldım buna. Şöyle ne kadar güzel. Şöyle bak içini de göstereyim. Pırıl pırıl.
Bu şey e, üç parça diyor. Kaç kişilik acaba? Baya büyük yani.
Bayağı büyük bu. Şey fiyatı.
iki bin yazıyor. İşte yüzde elli artı elli ile daha çok düşecek.
Evet, bayağı bir inecek yani.
Sanki şu kaseler de yeni.
Hmm, bunları da bak ilk defa görüyorum. Fiyatı bin liraymış. Şöyle bir bakalım nasıl bir şeymiş bu. Aa, çok güzelmiş. Şöyle bak.
Hmm, dur. Ya bunun şey.
Şey gibi.
Heh, şöyle.
Denizci şeyi gibi.
Evet değil mi?
İşte şöyle denizci şeyini andırıyor yani. Şöyle gemi şeyi var.
Yeni bunlar da.
Bunlar da yeni. Bak.
Bak şöyle değişik bir şey var. iki bin üç yüz diyor. Tabii düşecek de bu ne yani anlamadım.
Vallahi ben de bilemiyorum.
Dekoratif bir ürün mü yoksa?
Bilen varsa lütfen yorumlara bekliyoruz. Biz de ilk defa gördük Madame Coco'da böyle bir şey. Nedir bilmiyorum. Eğer biliyorsanız herkese bir fikir olur. Bize de bir fikir olur. Çok güzel ama. Değişik bir şey.
Çok güzel Madame Coco'ya değişik ürünler gelmiş. Bu iki bin beş yüz diyor. Tabii indirimsiz hali.
Tabii. İnince o yüzde elli, yüzde elli bayağı inecek aşağıya. O da güzel. Onun fiyatı yok mu?
dört yüz.
Tamam, şuna bak.
Bununki yok.
Ay bu çok güzel.
Şöyle koymuşlardır.
Bir de şöyle sunum şeyi var.
Ayaklı tabak.
Bu da iki bin yedi yüz.
iki bin yedi yüz. Ay bir şey diyeyim mi? Bunlar çok güzel anne.
Bayıldım vallahi bunlara. Çok güzel. Bak şöyle içine koy.
Şuna bak.
Heh. Bu tepsi de güzel.
Şöyle, şöyle. Bir de şöyle renkleri var. Bunlar yeni gelmiş.
Hmm. Bunlar yeni gelmiş. Bunları da size gösterelim istedik. Güzel ürünler. Elektrik, elektrikli battaniyeler de gelmiş Madame Coco'ya. bin sekiz yüz lira. Şöyle ne kadar güzel.
yüz on sekize yüz elli sekiz santim.
Bunlardan kullanan var mı? Memnun musunuz? Bak öyle şunun ölçüsü sanki daha küçük.
Yok aynı.
Aynı mı?
Hı hı.
Yani baksana. Onun paketlemesi şey demek ki küçük görünüyor da. Aynı. Ölçüler aynı. Ne güzelmiş bu ya.
Bu da yeni.
Evet. Şöyle bakalım etiketine.
Ee, şey silinmiş sanki etiketi.
Silinmiş mi?
Yok yok yedi bin yazıyormuş.
Aa, yedi bin. Şöyle. Bayağı güzel bir ürün. Ama tabii bu indirimsiz hali. Bunda tabii yüzde elli artı yüzde elli bayağı indirim olacak.
Bak şöyle çok güzel bir Madame Coco'ya şöyle bir şey gelmiş.
İşlemeli nevresim takımı.
İşlemeli nevresim takımı yedi bin beş yüz lira. Çift kişilik değil mi bu?
Hı hı.
Şöyle bir gösterelim. Gayet de güzel.
Tabii yüzde elli artı elli düşmemiş hali yedi bin beş yüz.
Tabii. Düşünce daha uyguna gelecek. Bir de şurada var. Şu da farklı sanki. Bunlar yeni gelmiş bak. Şöyle bu da nevresim takımı. Şöyle bakalım. Bu da bu da beş bin beş yüz lira.
beş bin beş yüz.
Bu da yüzde elli artı yüzde elli indirimden bayağı indirime girecek. Şöyle bak. Şöyle farklı rengi de var. Şurada bir de düz olan var. Gel. Bak şöyle bir de saten var. Bu da ne kadarmış? Bunun fiyatına bakalım. Bu daha pahalıdır.
yedi bin.
yedi bin lira. Onun pembe rengi de var. Böyle saten türü. Bunlar da indirime girince uygun bir fiyata gelecek. Çift kişilik güzel bir yatak örtüsü var. Bu da on bin T L'ymiş. Buna da bayıldım. Bunun belki de farklı renkleri de var şurada herhalde. Bunu da gösterelim. Bu indirimsiz hali inince daha uygun bir fiyata gelecek. Tuzlukların fiyatını da buldum. yüz yirmi dokuz liraymış. Çok da güzel. Hoşuma gitti bunlar benim. yüz on dokuz liraymış. Çok güzel çeşitli ürünler var burada. Tüm ürünlerde de böyle gördüğünüz gibi yüzde elli, yüzde elli indirim var. Arkadaşlar şu küçük boyları ikili iki yüze geliyor. Bak bunların bayağı güzel ama bak.
Boyutları da şöyle.
Şunlar da var. Bak şunları gösterelim. Şu renkler. Şunlar var. Şöyle lacivert var. Çeşit bol. Bak şu renk var. Büyük.
Büyükleri de üç yüzmüş.
Büyükleri de bunlar. Bakayım bunların şeyleri, ebatlarına bakalım.
bin iki yüzden iniyormuş.
altmışa yüzmüş. elliye seksen, elliye altmış. Yani bunların boyutu büyük.
Aynen. Bak, güzel cam bardak e, çeşitleri gelmiş Madame Coco'ya.
Dört, dörtlü bunlar.
Mesela bak şunlar var. Bunlar bizde var.
Var. Bundan da var.
Şu bir tanesinin fiyatına bakalım şuna.
Şuna bir tanesine bakalım kutusuna. İnşallah vardır.
Eyvah yok.
Yok. Bir şeyin içinde buluruz.
<laughs> Belki şunda vardır.
Dur sen bırak, sen bırak. Ben bakayım.
Bakacağım bakacağım. Bunda da yok.
Yok.
Şuna bak.
Şuna bakalım. Yok arkadaş, bunları şu an yok bakalım.
Tam biz modelleri gösterelim. İlla ki birisinde vardır.
Modeller. Birisinde vardır illa. Şuna bakalım. Yok. Bak dörtlü bunlar. Şunlar da güzel. Bak şunun modeline bayıldım bak.
Ay çok güzel. Böyle vazoya benziyor.
Ben bunu beğendim. Çok güzel bu.
Bak bunda fiyat buldum. dört yüz elli yazıyor. dört yüz elliden düşecek.
Aa iyi. Fiyatı buldum. Aşağı yukarı hepsi aynı fiyatların bak.
Aynen. Baksana ne kadar güzel.
Şu modellerine bakalım. Şu, bak şu da var. Çok çok güzel ya.
Bir sürü farklı model var burada ya.
Modeller var.
Baksana.
Oo, süper.
Bir sürü. En sevdiğim modeller de var.
Benim de en çok sevdiğim modeller bunlar. Bak bir de şurada bir şey daha var herhalde ama.
O şu işte. Bu bu.
Ha, aynıymış, tamam.
Bak bu.
Açık. Bunlar da seksen yedi buçuğa geliyormuş. Bak bunlar da güzel.
Yeni.
Yeni. Fiyatları da iyi bence.
Bunların fiyatı sekiz yüz doksan dokuz liraymış. Bunlar da aynı şekilde yüzde elli, yüzde elli inecek.
Şuna bakalım.
O ne kadar?
Bu da dokuz yüz yine.
Ha, evet.
İkili.
İkili. Bunlardan almıştık biz. Çok güzeldi. Sizler paylaşmıştık.
Var mı farklı başka bir şey?
Yok. İki çeşit var işte.
Şöyle bir tane de şey rondo var.
Bunun fiyatı da pardon yapışmış da birbirine. beş yüz lira. Şuraya yapışmış. Bu da beş yüz lira.
Kesme tahtası.
Bunlar ikili değil mi? Hmm.
Yo, tekli.
Tekli mi? Ne kadar onlar?
üç yüz otuz dokuz.
Şu ne kadar? Şu da güzel.
Onunki de beş, beş bin.
Oo, süpermiş ama. Şöyle bir de heykel var ama bu yazmıyor.
Onun fiyatı yazmıyor.
Onlar gelmiş Madame Coco'ya. Bayıldım şuna. Kaç paraydı bunun fiyatı? Yazıyordu.
beş bin beş yüz, dur göstereyim şöyle. Adı da bu.
Oo, süper.
Şu.
Ölçüleri de büyük yani bayağı. Kaçtır bilmiyorum.
Kaç ya? Şöyle yüz, yüz altmışa iki yüz otuz.
Oo, salon halısı.
Hı hı.
Kocaman, çok güzel ama. Bayıldım ona. Bak şurada bir de yeşil var. Gel onu da.
Şu mu?
Ha, ha. O da yeni bak. Dur, yavaş.
Aa, şey bu post gibi.
Ha, o da güzel.
Ama şey bunun etiketi yok ya.
Kafana dikkat et. Ha.
Tamam.
Neyse göstersen onu bir buluruz biz.
Etiketi yok.
Bak şu da güzel, şu halı. Güzel halılar gelmiş.
Bunun etiketi var.
O ne kadar?
beş bin beş yüz.
Dur şöyle gösterelim. Ha. Ay o da çok güzel.
Yine yüz altmışa iki yüz otuz.
Büyük bir de halılar. Vallahi çok güzel. Bak şu da var. Şöyle biraz. Heh, bak şu da güzel. Burada olması da güzel. Daha net görünüyor. Yoksa başka türlü görünmüyor. Şunu asınca güzel görünüyor.
Asmışlar ya, bayağı iyi, evet.
Bak mesela şu siyah beyaz var. Yok.
Şu on beş bin yazıyor bu.
Gri. Siyah.
Şu.
Hmm, şöyle. Çok değişik şeyler var. Hmm, vallahi güzel. yüz lira bak bu masa örtüleri. Ölçülerini söyleyelim.
yüz elliye iki yüz altmış. Bak önce bir şöyle bir dikkatlice göstereyim de.
Bayağı boyutu büyük.
Yeni gelmiş çünkü.
Gösterelim şöyle. Ay bu çok güzel. Baksana rengi de çok güzel.
Şöyle.
Her şeye uyum, uy-, uyar yani bu renk, biliyor musunuz?
Hı hı.
Zaten siz daha iyi bilirsiniz.
Şu da var yeni.
Bak o da çok güzel.
Bunun fiyatı yazmıyor.
Bu da yeni olduğu için yazmıyor bence.
Döndür bakayım.
Şöyle mi?
Ölçülerini söyleyelim. yüz elliye iki yüz yirmi.
yüz elliye iki yüz. Hmm. Bu da yeni, yeni, ilk defa görüyorum bunu. Farklı bir ürün. Şu maviyi de göster. Bak.
Bunun da fiyatı yazmıyor.
Ha, bunun da yok fiyatı. Ölçülerini söyle.
yüz altmışa iki yüz elliymiş.
Ha, bayağı da iyi yani. Şöyle dur, gölge oluyor. Ha, şimdi göster. Bunlar hep yeni. Bak şöyle çok güzel paspas gelmiş. Bunun fiyatı da bin iki yüz liraymış. Tabii ki bunda da gel.
Pardon.
Aha.
yüzde elli artı elli indirim düşü olacak yani.
Ama çok güzel baksana. Bayıldım buna. Bak şöyle çok güzel bir masa örtüsü gelmiş. Bu da
bin altı yüz yazıyor.
bin altı yüz. Şöyle ölçülerine de bakınız.
Bir döndürsen önünü. yüz elliye yüz elliymiş.
Ay bu çok güzel. Rengi harika. Bunu zaten şöyle göstermiştik. Fiyatını da söylemiştik. Tekrardan bir gösterelim.
Şöyle.
Bir de bu var.
Tamam, bu da çok güzel. Baksana. Bak fiyatını bulmuşum bunun. Burada.
Ha evet, bin altı yüzmüş doğru.
Evet.
Ben demin baktığımda <laughs> yoktu.
Ha, onda yokmuş işte. Bazılarında fiyat oluyor.
Evet, yüz elli iki yüz altmış.
Bazılarında olmuyor.
Şöyle bak, güzel peçetelikler de gelmiş. Bambu.
altı yüz elli lira. Ay çok tatlılar. Şunları da söyleyelim.
Şeyi de söyleyelim.
Bunlar, bunları da söyleyelim.
Organizerler.
Bunlar da boş kalmasın. sekiz yüz elli.
elli.
Ha, bu da farklı böyle. Şunu da söyleyelim. Çok güzelmiş bu bambular. Bu da bin üç yüz liraymış. Şöyle üç bölmeli. Gayet de güzel bir ürün. Güzel bir çaydanlık var lacivert. Fiyatını bulamadık ama gene gösterelim. Bulursak yazarız. Bu şeylere, tabaklara takım oluyor arkadaşlar. Bak renk uyumu çok güzel. Şöyle çok güzel e, yatak örtüsü. Hem yorgan hem yatak örtüsü sanırım. dokuz bin lira.
Hı hı.
Bak yastıkları da var. Kaç adet yastığı vardı? Bir gösterelim.
E, bu tek kişilik olduğu için bir tane var galiba.
He, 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 tamam.
Bakayım.
Şurada dört tane yastık var da onun için dedim.
Evet. Yok bir tane.
He.
Anlamadım ki. Bir parça diyor ama yok, bir tane var.
He, tamam. Tek kişinin bir yastığı var. Yastıkla birlikte çift kişiliğinde tabii iki tane olur.
Hı hı. Şuna bak, bir de şunları söyleyelim.
Bu şekilde.
Yatak örtüleri.
Aa, şunlar çok güzelmiş.
Bu çift kişilikmiş.
Bakalım fiyatına. Şöyle.
sekiz bin sekiz yüz diyor. Tabii yüzde elli artı elli düşmüş hali daha uyguna gelir.
Tabii bu böyle kalmayacak bu fiyat.
Hı hı.
Bayağı inecek. Bir de şu rengi var. Bak şu rengi çok güzel. Bence ikisi de güzel. Çok böyle güzel renkler. Sevdiğim renkler.
Uzun zamandır hiçbir yerde bulamıyordum. Bizde var şu bordo rengi. Onu da göstereceğim size. Biz almıştık. Bu altı yüz elli yazıyor. yüzde elli artı elli inince tabii daha uyguna gelecek.
Bunlar kaliteli oluyor.
Şu bizde, bizde olan rengi bu değil mi?
Bordo evet.
Hı, bu. Bir de bunlar kaydırmıyor. Bayağı iyi yani.
Kullanışlı. Çok güzel. Başka renkleri de var orada, krem falan altta.
Evet ama o şu.
Ha tamam, onu da gösterelim.
Deseni farklı yani.
Ha şundan mı?
Evet.
Ha böyle. Şöyle çok güzel bir şey buldum.
Tencere.
Tencere iki bin liraymış.
Bak şöyle etiketini de göstereyim. iki bin lira ama yüzde elli artı elli düşecek. Yani her seferinde de bunu söylemek istemiyorum ama düşeceğini de bilin. Yani çünkü bazen videoyu atlayarak izliyorsunuz, görmemiş olabilirsiniz diye söyleyeyim.
Aynen. Aynen. Gör, görmüyorlar çünkü bazen.
Bak aksesuar da size göstereyim. Mesela bunun fiyatı yüz doksan dokuz lira. Şu küçüğünün fiyatı yüz kırk dokuz lira. Şunlar var. Bunlar iki yüz yetmiş dört. Şunlar da, ay bunlar ne kadar güzelmiş şekilleri. iki yüz yetmiş dört. Fiyatları da şöyle göstereyim. Şu var. Bak bu da değişik. üç yüz kırk dokuz. Hadi bir de şuna bakalım o zaman. Ay bayağı da ağırmış biliyor musunuz? üç bin üç yüz. Tabii bunlar yüzde elli artı elli düşecek.
Bunların fiyatını da öğrendik. Sorduk. altı yüz yirmi beşe geliyormuş arkadaşlar.
Çift kişilikler.
Bunlar çift kişilik. Evet. Bak şöyle objeler bulduk. bin yedi yüz lira. Ben size
Gösterelim biz size. üç bin üç yüz. Sonra başka şu tabakların ki. Onların fiyatı yazmıyor. Şuna bakalım. Bunda da etiket yok.
şu da üç bin. Bir de şunu da söylemek istiyorum size. üç bin beş yüz. Şu bir de şu sarıyı başına geldik. yüz doksan dokuz liraymış. Şuna bakalım.
Fiyat varsa.
Birinde bulduk, diğerlerinde bulamadık ya.
İşte şans.
Şansa bak.
Hah, dört yüz liraymış bunlar. Bazılarında var da hangisinde olduğunu bilemiyorsun.
Evet evet. Şans.
Hı hı. İnşallah şunda vardır.
Biz gösterelim şöyle. Bak bunda var, beş yüz yazıyor. Ne kadar güzel bir vazo anne.
Aa, çok güzel de. Bayağı da ağır.
Çok ağır. Boş ver, kaldırmasan onu çünkü fiyatına bakamayız.
Aynen aynen.
Yani çok ağır. Şöyle göstereyim sadece.
Elimizden falan düşer vazo var.
Aynen.
Bak bu daha iyi ama şey yok.
Cam.
Fiyatı yok bunun. Bulursak da söyleriz size ama bu çok güzel. Şu diğeri çok ağırdı.
Hı hı.
Şeyler de gelmiş. Nevresim değil mi bunlar?
Bunlar şey, evet, nevresim takımıymış.
Çok güzel nevresim takımı. Dur bakalım fiyatları neymiş bunların? üç bin, üç bin beş yüz.
beş yüz yazıyor ama düşecek tabii.
Ay çok güzel bunlar. Bak şunlar da kışlık. Şöyle şey.
Abi bir şey diyeceğim, bu çok güzel. Ev şeyleri var üstünde bak. Kışlık ev.
Hmm, evet evet.
Bir de şunun kırmızısı var.
Bunun fiyatı ne bir bakalım.
Herhalde benzer fiyattır ya da aynıdır. Bir bak bakayım. beş, bir dakika bir şey diyeceğim. Bu şey mi, King mi?
King galiba, büyük.
Evet, bu battal boy. O yüzden beş bin üç yüz yazıyor bunda.
Battal boy. Bunlar battal boy. En büyük boy. Ama güzel yani. Bunlar da yeni gelmiş bak.
Şöyle bak, demin çok net gösteremedim. Dardı aralık. O yüzden şöyle tekrar göstereyim.
Hı hı. Fiyatını da zaten söylemiştik size. Orası biraz şeydi. Burada daha geniş.
Bak bunu da şöyle göstereyim. Çok güzel.
Bunu, bunu ben çok beğendim. Alsam ben bunu alırım. Çok güzel yani. İnşallah almak nasip. Güzel bir tepsi gelmiş. Bayıldım buna. Bakalım fiyatı neymiş bunun. Şöyle bir bakalım.
Şurada yazar sanırım.
Bir bakalım. İnşallah yazar.
bin sekiz yüz yazıyor. yüzde elli artı elli düşmüş haliyle alabilirsiniz. Yani bin sekiz yüzden düşecek diyeyim.
Evet. Yeni ya. Baksana şuna.
Şöyle koysana.
Çok güzel.
Yansımasın.
Şöyle.
Heh, böyle daha güzel görünüyor.
Çok güzel yeni kaseler gelmiş arkadaşlar. Fiyatlar.
Yazmıyor mu ya?
Allah Allah.
Yazmıyor.
Yazmıyor mu? Yazmıyor ama.
on üç santimmiş. Sadece onu görebildim.
Gösterelim, eğer bulursak biz size yazarız ya da söyleriz. Olmadı.
Bakıyorum yine ama hepsinde aynı etiket var ve hepsinde etikette fiyat yok.
Yok. Çünkü yeni ya. Şunları da gösterelim. Şu tabakları. Bunlar yedi yüz doksan.
sekiz yüz diyor ama tüm ürünlerde yüzde elli artı elli indirim var.
Evet. Tabii. On, aynen.
Etiket üstünden düşecek. Yani yüzde yetmiş beşe denk geliyor yaklaşık olarak.
Aynen. Onu hesaplamak lazım. Şöyle. Bunu da göremedim de. Bunlarda fiyat yok. Tamam. Şu balığa bakalım bir de. Şu da güzelmiş bak. Allah Allah. Bunlara niye?
Bazılarında var, bazılarında yok değil mi? Gel şunlara bakalım.
Yok.
Olanları söylüyoruz zaten.
Aynen.
Bunlar yüzde elliymiş. Tabii düşecek.
Bunlar çok tatlı. Şey bunlar baksana, çerezlik.
Hı hı.
Çok da tatlıymış bunlar. Çok güzeller. Tamam.
Şunlar yeni. Bak. Dörtlü mü?
Aha, dörtlü.
Kaçlı? Dört parça yirmi yedi santim diyor.
İşte şey.
Retro serisi.
Hmm, bu şey. Hmm, fiyat var mı?
İnşallah fiyat vardır. <laughs> Yok.
Yok.
Şurada etiket var ama etikette yine fiyat yazmıyor. Neyse biz gösterelim.
Şey, Ikea'daki tabaklar gibi yapmışlar.
Evet değil mi? Dörtlü dörtlü satıyorlar.
Dörtlü dörtlü bak.
Bak onun kasesi de var.
Kasesi de var. Bunlar yeni sistem yapmış böyle demek ki.
Hmm, bakayım.
Bak kaselerde dört parça on dört santimmiş.
Hı hı. Onun bir altına bakalım.
Retro.
Belki onun da etiket vardır.
Bunları
Bak şurada etiket ama orada yazmıyor değil mi?
yok.
Yok. Daha etiket koymamışlar. Fiyat koymamışlar.
Yeni gelmiş ya, fiyatlandırmamışlar galiba.
E şunlar da çok güzel. Bunların fiyatı vardır.
Evet evet.
Allah'ım bunların da fiyatı yok.
Yok mu?
<laughs>
Bunlar hepsi demek.
Yeni olduğu için sanırım değil mi?
Hı hı, yeni yeni.
Ay şuraya bak.
Onlar ne? Gel onlara bakalım.
Şu tepsiye bak.
Süper.
Tepsinin fiyatı nerededir acaba?
Bunlar da arkadaşlar iki yüz yirmi iki yüz kırk altı bin beş yüz lira.
beş yüz. Yatak örtüsü çift kişilik.
Ay çok tatlı ama rengi baksana. Şöyle yatakta duruşu böyle.
Hmm, bayıldım ya.
Bakayım onun farklı rengi de var mı? Şu mu? Değil, bu farklı bir şey. Pembe var. Şunlar ne? Şunları söyleyelim. Yatak örtüleri. Ee, iki yüze iki yüz otuz ölçüleri. Fiyatına bakalım. Bunlar da yeni gelmiş.
Yok. Bak bu.
Maalesef fiyat yok. Mavi. Bir de bu rengi var bak. Oranj. En sevdiğim renk. Böyle bak yatak örtüleri gelmiş. Ee, fiyatı sekiz bin.
sekiz bin.
Ölçüleri yüz elli beşe iki yüz on beş. Ama çok güzel değil mi? Şu dokusu falan şuradan görünüyor.
Hı hı.
Çok güzel.
Onun bu rengi de var.
Pembesi de var. O galiba çift kişilik. O büyüğe benziyor. Bakayım.
Evet, çift kişilik ama fiyatı var mı? Orada var mı?
Var.
Kaç?
on bin lira.
Tamam.
Çift kişiliği de on bin lira bak. Belli oluyor.
Şu da on bin.
Çünkü büyük ebatı.
Bu da on bin.
Bu da mı on bin?
Hı hı.
Bak isterseniz böyle de var. Şöyle göstereyim yatakta duruşunu.
Ay bunun rengine bayıldım.
Ben bu renge bitiyorum zaten. Öyle güzel, öyle çok seviyorum ki bu rengi. Çok güzel rengi var. Bilmiyorum kamerada nasıl göster görünüyor ama şahane.
Ya ambalajından dolayı biraz şey parlak ama.
Şöyle bak göster. Fermanı gene çekeriz bak.
Hı. Çok iyi.
Dokusu da çok güzel. on bin liraydı zaten.
Hı hı.
Bak bu rengine bayıldım.
Bu da şey, e, nevresim takımıymış.
Bayıldım buna. iki yüze iki yüz yirmi ölçüsü de.
Çift kişilik.
Şöyle bir de fiyatına bakalım.
Yok.
Allah Allah. Fiyat yok henüz.
Aynen.
Ama güzeller.
Şuradan buldum. Acaba başkalarında var mıdır?
Bakalım başkasına bakalım.
Bir tanesini daha deneyeceğim. Belki vardır.
Gene şu bence tek kişilik. Bak.
Onda var mı fiyat?
Hı.
Aa var.
Var var.
Bu da evet. Tek kişilik üç bin beş yüzmüş.
Bak tek kişiliği üç bin beş yüz. Belki onu da buluruz.
Çift kişiliğinde de vardır. Herhalde bir tanesinde falan mı oluyor acaba etiket? Bak bir de bunlar var.
Ben bakacağım.
Bu da tek kişilik yine nevresim. E, hatta ne bu?
Battaniyesi de var.
Battaniyesi de var. Hem nevresimi hem battaniyesi hem çarşafı hem de yastık kılıfı.
Ay buna bat, bittim vallahi, çok güzel. Fiyatı.
Ee, bunda fiyat yok ama <laughs> inşallah şunu da buluruz.
Bir altındakinde var herhalde.
Ay, dur bakalım.
Dur dur. Heh, bak bakalım.
Ee, bunda da yok anne.
Tamam. Göster.
Bulursak biz size yazacağız. Bir de şöyle bir şey var. Bunu da gösterelim.
Ay o da güzel. Ay çok güzel.
Bunlar hep böyle kışlık. Bak mesela bu da tek kişilikmiş.
O ne kadar fiyatı?
Tamam bunun var üç bin beş yüz. Ya bu civarlardadır büyük ihtimalle zaten.
Ölçüsü ne bunun?
Tek kişilik.
Ah, tek kişilik. yüz seksen ama yani çok tek kişilik ama boyutları da büyük yani, küçük değil.
Aynen. Hı hı.
Güzel.
Şöyle şey battaniyelere bakalım.
Bak battaniyeler
Tek kişilik dört yüz, çift kişilik beş yüz.
böyle fiyatlardan başlıyor. Şuna bittim.
Ay ne kadar güzel.
Çok güzel şu var ya.
Çok güzelmiş deseni.
Tam böyle çok güzel deseni var. Şöyle var. Bak millet açmış zaten bunları.
Aynen değil mi? Daha böyle desenleri rahat görünüyor.
Şuna bir bakalım. Dur. Şunu ben de beğendim. Şu nasıl?
Ne güzel.
Güzel at falan var üstünde. Ama tam böyle kışlık gibi bir izlenim yaratmadı bende.
Ha, at bakalım.
<laughs> Kış battaniyesi mesela bu daha güzel görünüyor.
Bak şu güzel. Gel şunu gösterelim. O biraz şeydi. Bunu
O normal bir battaniye yani. Bunlar daha böyle kış mevsimini uyandıran bende.
bak şey, yumuş yumuş.
Evet. Ay çok güzel anne bunlar.
Bu güzel. Bayıldım vallahi buna. Çok güzel.
Güzel şeyler var.
Battaniyeler güzel.
Başka? Şu var.
Düzlerini de gösterelim. O ne kadar? Ay bunun dokusu da çok güzel. Aynı işte.
Aslında onun şeyi nerede?
Bu düz olan.
Dur bakayım.
Bu düz olan.
Kaç kişilik ona bakacağım da.
Bu yeni.
Evet değil mi? Yeni, ben öyle bir şey görmedim.
Yatak örtüsü de güzel bak.
Dur ona da bakalım. Yani daha doğrusu gösterelim. Bulursak.
Hmm, işte şurada tepede.
Tamam şöyle bir göstereyim önce.
Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Şu mu?
Evet.
Hangisi? Şu şu.
İşte orada. Gel bakayım.
Şey bez gibi bir şeyin içinde torbanın.
Şu değil mi?
Evet ama onun fiyatı sanki yok gibi.
Bakarız fiyatına bakarız.
Baksana etiketi.
Hmm.
Yok. Yazmıyor fiyat.
Ama güzel yani. Şöyle bir gösterelim. E şurada yazıyor işte.
Ama onlar farklı bir şey.
Onlar farklı mı?
Evet.
Hmm.
Ya da onlar mı ya?
on bir milyon.
Bir şey diyeceğim, bunlar böyle...
on üç. on üç bin yazıyor orada.
Tamam şunları da bir göstereyim. Onlar şeymiş, saten.
Hı hı. Onlar farklı bir şey de. Bunu bilmiyoruz. Bunun yazmıyor fiyatı. Fiyatı da sekiz bin beş yüz liraymış. Bu fiyat üzerinden yüzde elli, yüzde elli inecek.
Hı hı.
yüzde yetmiş beş yani indirim olacak. Şöyle bu da çok çok güzel.
Bambu satenmiş bu.
Baksana dokusu falan harika. Gösterelim arkadaşlar. Yeni gelmiş ürünler. O yüzden fiyat koymamışlar ama biz gene de şöyle bir gösterelim istiyoruz. Şöyle farklı bir şeyler bulduk. Şu bak limonlu var. Başka varsa bak şu da var. Bak.
Güzel şeyler var.
Güzel şeyler var. Şu da var da şunu nasıl çıkartabilirim onu düşünüyorum. Bakayım. Şunu göster. Bak. Yani biz size gösterelim. Fiyatlarını da.
Ha bunda var. beş yüz doksan dokuz.
Tamam, beş yüz doksan dokuz o zaman şu çıkıyor.
Tamam aradan çıkıyor bazen. Dur bakayım. Bunda yok. <laughs> Ama bu çok güzelmiş anne.
İşte o çok güzel. Onu, onu göstereyim istedim.
Ve bayağı büyük.
Kuşlu.
Hı hı.
Şunun fiyatı da dört yüz. Bunlar da tabii ki indirim olacak fiyat üzerinden. Ee, yüzde elli, yüzde elli yani yüzde yetmiş beş indirim olacak. Şöyle. Güzelmiş ama bu bardaklar. Başka modelleri var mı bunun?
Bak burada bir sürü farklı model var. Şöyle.
Tamam.
Şöyle.
Bak şöyle var. Bir de şuna bakalım. Bu da beş yüzmüş bak bunun fiyatı. Kaç tane var bunda?
Dört. Hepsi. Yok altı.
Bu altılı.
Çay bardakları altı.
Bak şunun modeli ne güzel. Göster şöyle. Güzel. Eski bardaklardan modelleri.
Şurada bak bir tane bardak gördüm. Ona bakıyordum.
Tamam.
Bir tane bu. Bu mu kalmış bir tane?
Aa, çok güzel ama biz bunlardan almıştık.
Ay bunun da fiyatı yok.
Fiyatları bulursak şey yaparız.
Dur bakalım, belki başkasında vardır. Bir tane mi kalmış?
Bir bunu gördüm. Evet arkadaşlar, biz şimdi Madame Coco'dan eve geldik. Şahane yepyeni ürünler vardı ve güzel indirimler vardı. Sizlere hepsini gösterdik. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun. Desteklerinizi bekliyoruz. Biz de Madame Coco'da uygun fiyatları görmüşken bir şeyler almadan edemedik. Bakalım neler almışız.
Şöyle bak, bir tane Madame Coco'dan nevresim takımı aldık arkadaşlar. Şöyle.
Çok indirimle birlikte çok uygun bir fiyata düşüyordu bu.
Aynen aynen.
Zaten videoda göstermişizdir.
Bayağı uygun bir fiyata düştü. Şimdi hatırlayamıyorum.
Hı hı. yedi yüz civarıydı.
Ha evet evet o civarlarda. Şöyle tek kişilik bir e, nevresim takımı. Şöyle.
Bunlar bir de böyle yüzde yüz pamuk olması falan çok iyi. Yani siz kullanıyor musunuz Madame Coco'dan nevresim takımı?
Tabii.
Kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Onu soralım. Almak isteyenler için de güzel bir fikir olur.
Aynen.
Biz de kullanınca yorum yazarız eğer sorarsanız yorumlara.
Tabii memnun kal kalırsak söyleriz.
Aynen.
Memnun kalmadığımız taraflarını da söyleriz.
Aynen.
Her iki tarafı da.
Kullandıktan sonra sizlere de görüş bildiririz mutlaka.
Aynen. Her, yani hepsini size bildiririz. O zaman arkadaşlar bizim alışverişimiz bugünlük bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Lütfen butonlara basalım. yüz on bin abone olalım. Büyük bir aile olduk. Daha da büyüyelim arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen videomuzu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen atlat, atlatmayın. Atlatmadan izleyelim. Böylelikle bize daha çok destekleriniz desteklemiş olursunuz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.